Hepinize merhaba sana. Bugün sizlerle birlikte Adapt Me oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni kıyafetim. Ve pardon, şaka yaptım. Asla yeni kıyafetim değil. Benim bir tane daha hesabım var. Aslanman kırk dört. Ve o hesabım yani daha hiçbir şeye basla, ba, baslamadım neye başlamadım. Ve şimdi bu hesap bizim çok işimize. Kardeş sen niye hareket etmiyorsun? Heh tamam. Böyle hareket edelim yani. Gerçeksin sen. Ve ismi de Artist. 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 Bebek arabası gördüm. Ya bebek arabasını bana ver. <clears throat> Bana ver. <clears throat> Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana vermedi. Gel şu hesabımda. Şu şu bak şu. Bu gerçek hesap. Yamaç hesabı. Bak. Benimkine benimki. Hadi para gel. Bak para geldi. Şaka yaptım tabii ki de, şöyle ben geldiğince gelmedi. <laughs> Benim hesabım ilk önce geldi o yüzden. Bir dakika, ben böyle hareket ettirebiliyor muyum yerine? <gasps> Aa. O zaman git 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 git. Seni istemiyoruz burada. Sen sen seni böyle seni böyle doğrayayım mı? Abrakadabra yok ol buradan ya. Hop hop oley, ben gideceğim. Bura ben, ben git. Hadi bakalım, ben canım, hadi canım, görüşürüz. Oy. Aa, benden yenisi geldi. Aa, aa. Keşke, keşke benim de bir arabam olsaydı. Keşke. Ay şu an bir lag geldi. O yüzden konuşmadım. Aha araba. Bu kimin arabası bu? Benimmiş. Oo, şuraya bak, şuraya bak. Şu pardon. Şuralara bak, şu farlara bak, arkaya bak, üstü açık arabamız. Hiç ölmeye gerek yok. Diğer hesabımda şu an yedi yüz üç para varmış. Tabii ki de burada yüz altmış beş. Çok az. Na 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 na. Sinirim bozuldu ya. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle tabii denize düşmesi düşmüyoruz. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Kurtulduk. Kurtul, kurt, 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 Kur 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 kur. Kurtulamadık. Gerçekten kurtulamadık. Yok biz kurtulamadık buradan. Hadi hemen gel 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 gel. Şöyle hemen arabamızı tekrar çağıralım bence. Hop, keşke diğer hesabı gösterebilsem, bu çakma hesap. Hop hadi binelim gidelim arabayla. Neyse hadi gidelim biz ya. Gidelim artık. Gittik. Nerelere gittik? Bin kere gittik. Hadi bakalım dedik. Ki, kimin evine gidelim? Benim evim. Ya bu arada aslanım. Bu arada sana bir şey diyeceğim. Benim evim yine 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 sattım. Hep yanlışlıkla oluyor. Şu rengi değiştirmek için tam tamına al pardon hesap yapayım. Çık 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 çık. bin sekiz yüz param gitti yani rengini değiştirmek için. Ama hiçbir zaman olmamıştı. Neyse. Hadi biz git. Hadi biz gidelim. Bir dakika. Şu an gel, sen de gel. Hop geldin. Gel gel gel. Şöyle kanatlarını çek üstünden. Hı, tamam. Şimdi üstümüzü değiştirelim bence. Nasıl yapsak? Şöyle ve üstlere girelim. Hmm, bence gitar falan güzel, sevdim. Ama üstünü ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle artist bir şey olsun. Artist olacağı için bu olmayacak o zaman. Böyle bu olabilir bakın. Vay be. Tamamdır, bu olabilir. Ondan sonra ondan sonra acıma. Hmm, ne alabilirim? Bunu mu alsam? Vay be. <laughs> Çok iyi gözüküyorum. Bir de nasıl kaldım ben böyle? Bir de ar ya şu an beynim patladı, acaba ne giysem? Hmm, ben vazgeçtim. Artist olsun. Ama yine de şöyle değişik bak. Hiç değişik olmadı ama şöyle pantolonlu olsun. Ondan sonra tam iş adamı olsun. Nasıl olacak? Hop böyle. Hop. Şöyle. Hayır, çıplak olsun. Bak böyle oldu bence. Hehe. Na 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 Arkamdakileri kaldırmam lazım. Şunu kapat. Onun yerine bunu al. Yok, bence bunlardan hiç almayalım. Şöyle şapkaları şapkaları çıkartıp onun yerine de heh, şimdi bir dakika. Bir dakika, saç alacağım şapkaları çıkartıp. Saç, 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 saç. Çok var daha. Benim aslında bir tane seçtiğim bir tane. Yok, bu değil. <laughs> Yani bunun siyah gibiydi. Yok. Bu, evet, istediğim şey buydu. Şimdi hazırız işte. Ve şunu hemen kaydedelim. Ee, artist. <laughs> Artist. Hemen yazalım. Size bir şey diyeceğim. Benim aslında üstüm bu olmayacak yani. Ben bir zaman yani Robux alacağım yani çok yakın, çok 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 yakın zamanda. Ve o Robux'la da kendime güzel bir üst alacağım. Aa, şeyi değiştirmemişiz biz. Neydi o? Hmm, koşma şeyini. Heh. Ne acaba alsam? Bu olsun. <laughs> Tamam, şöyle hemen artistimizi şöyle bir silelim. Sil. Şimdi tekrar yükle. Ay dur, ayarlarını yapalım. Sil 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 sil. Artist. Çok iyi oldu. Heh, çok iyi oldu. Hadi şimdi gidelim. Hadi şimdi gidelim. Hadi şimdi. Bunun ben olduğunu unuttum. <laughs> Hadi bakalım kendi hesabımdan da şöyle. Gel gel. Yalnız bir şey diyeceğim. Az önce ruhumu gördüm baksın. Ay be. Tövbe. Diğer hesap üstümde doğdu. Sinirim bozuldu şu an var ya. Şimdi ne yapalım? Kardeş, kardeş, kart. Bin arabaya. Bin. Yoksa benim beyin yanacak. Tak, tak, bin. Hadi sen de gel. Gel, gel. <laughs> Bazen bütün hesapları karıştırıyorum. Hadi şimdi gidelim.
Dondurma yemeden olmaz ama. <laughs> Alalım mı? Almak istiyorum. Alayım mı? Hmm, alıyorum. Alıyorum. Aldım. Tamam, şimdi harcamıyorum. Gidiyorum. <laughs> Eski model araba ve benimki yeni model ve yeni yeni, yeni model ve üstü açık. Hop gel. Arkadaş bir, bir ko ya, evler karıştı. Tamam hadi biz gidelim. Şöyle bir dolaşalım etrafımızı. Evet aslanlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.